Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere detaylı bir şekilde J1 2 yıl kuralını nasıl kaldıracağımıza dair bilgiler vereceğim. Bugünkü bu videoda sizlerle birlikte ilk önce J1 2 yıl kuralı nedir ve bu süreç nasıl işliyor, kendi başınıza yapabilir misiniz ve daha birçok soruya yanıt bulacaksınız. İlk öncelikle şöyle bir başlayalım. J1 2 yıl kuralı nedir? İlk önce bir management trainee veya diğer bir programa başvurdunuz ve vizenizi aldınız. Pasaportunuza baktığınız zaman vizenizin üzerinde 2 yıl kuralı ibaresi gördünüz. Bu demektir ki Amerika'daki programınızı bitirdikten sonra Türkiye'ye dönüp 2 yıl Türkiye'de kalmak zorundasınız. Ama bunu yapmak istemiyorsanız ve Amerika'da devam etmek istiyorsanız veya Amerika'daki yaşantınızı Green Card'a, öğrenci vizesine veya başka bir şey değiştirmek istiyorsanız muhakkak ve muhakkak 2 yıl kuralını kaldırmak zorundasınız. Ama Türkiye'deyken, Türkiye'deki yaşantınız devam ederken ve bu 2 yıl kuralı da devam ederken siz J1'ın dışında öğrenci vizesine veya başka bir vizeye başvuracaksanız 2 yıl kuralını kaldırmanıza gerek yoktur.
İlk öncelikle sizlere blogumu göstermek istiyorum. İnternet siteme girdiğiniz zaman, burada gördüğünüz adrese girdiğiniz zaman blog kısmından böyle aşağı indiğiniz zaman J1 2 yıl kuralını kaldırma yazısını bulacaksınız. Buraya tıkladığınız zaman J1 2 yıl kuralını kaldırma ile ilgili detaylı, güncel ve bütün aşamaları anlatan bir blog yazısıyla karşılaşacaksınız. Ben şimdi sizlere buradan başlayarak bütün aşamaları anlatacağım. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi bazı güncellemeler gelebiliyor. Bundan dolayı aşamalarda size göstereceğim formu doldurduktan sonra size verilen PDF dokümanında birinci ve üçüncü sayfalarda bazı açıklamalar, yani orada yazanları zaten yapıyorsunuz benimle burada göstereceğim şeylere ve bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bazen bazı güncellemeler geliyor. Ne mesela oldu? Örneğin gönderi yapacağınız yerin adresi değişti. 2019'dayken başka bir adreste, yeni güncellenenle başka bir adres oldu. Ondan dolayı o sayfayı okumayı lütfen ihmal etmeyin. Zaten ben sizlere o sayfada göstereceğim. Şimdi başlayalım. Birinci adım. İlk öncelikle bu formu DS 3035 formunu doldurmamız gerekiyor. Bu formu da doldurmak için online olarak bu siteye gideceğiz ve buradan da online olarak dolduracağız. Bu formu doldururken yanınızda pasaportunuzu Ve DS 2019 formunuz muhakkak olsun. Çünkü neden? Sayfa sizi beklemiyor. Sizden hemen o bilgilerin girilmesini, çünkü birçok defa karşılaştık bununla. Sayfa kendisini yenileyemiyor veya hata veriyor. Bundan dolayı yanınızda bu bilgiler olursa hiç fazla zaman kaybetmeden hemen direkt doldurursunuz. Formda doldurmanız gereken en önemli kısım Statement of Reason bölümü. Şimdi bu bölümde sizden istenen Amerika'da neden kalacağınız, bu 2 yıl kuralını neden kaldırmak istediğinizle ilgili bir paragraf yazmanız gerekli. Dediğim gibi bu bölümde 2 yıl kuralını neden kaldırmak istediğinizi açık bir şekilde İngilizce olarak yazmanız gerekiyor. Bunun için de ben size bunu, yani bu siteye, oradaki yazan linke gitmeden önce Word dosyasını açıp veya notlarınızı açıp burada bir paragraf yazarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ben de size bir tane örnek göstereceğim zaten. Formu da tamamladıktan sonra size bir case numarası ile PDF dokümanı veriliyor. Bu PDF dokümanın çıktısını almanız gerekiyor ve en önemlisi de orada imzalamanız gereken yer var. Şimdi en önemli kısma geldik. Burada linkimize tıklıyoruz ve sayfamızda Complete an Online Application denen kısma tıklıyoruz. Burada bilgiler veriliyor. Siz kabul ediyorsunuz ve ilerle ilerle dedikten sonra artık başlıyor başvurunuz. Ben sizlere burada, çünkü ben bu formu yani tamamlamayacağım ve zaten sonunda da şöyle bir ibare yer alacak. Bu formu doldurduğunuz zaman başvurunuzun tamamlandığını lütfen düşünmeyin. Çünkü bu formu gönderip ücreti de yatırmanız gerekiyor. Ondan dolayı ben böyle bir hayali gibi sizlere göstermek için formu dolduracağım. Dediğim gibi surname and given name'i giriyorsunuz. Ardından buradan seçiyorsunuz. Date of birth hemen girelim. Evet. Girdim. Buradan da dedim ki diyelim ki İzmir dedik. Hemen buradan ülkemizi, tabii ki de Türkiye'yi seçiyoruz. Buradan da Türkiye'yi seçiyoruz. Tabii herkesin durumu farklı. Lütfen ben burada Türkiye'yi seçtim diye siz de seçeceksiniz diye bir koşul yok. Lütfen okuyarak bunları yapın. Evet, seçtikten sonra burada da eğer size uygun bir bilgi varsa bunları da lütfen girin ve devam diyoruz. Şimdi buradaki en önemli şey şu. Birincisini seçiyorsunuz çünkü siz 2 yıl kuralını kaldırmak istiyorsunuz. Yani no objection statement from the home government. Yani bu ne demek? Türkiye'den siz
Buradaki kuralı kaldırmaya yönelik herhangi bir itiraz olmadığı ile ilgili seçeneği seçiyorsunuz. Devam diyoruz. Evet, geldik buraya. İşte burada ben size ilerleyen zamanda göstereceğim videoda. Buraya işte daha önceden hazırladığınız, neden burada kalmak istediğiniz ve bu 2 yıl kuralını neden kaldırmak istediğinizle ilgili buraya bir paragraflık bir yazı gireceksiniz. Ben şimdi şöyle gireyim. Çünkü neden ben bunları dolduruyorum? Gördüğünüz gibi kırmızı zorunluluk işareti olduğu için, required dediği için, yoksa ilerleyemem ve size de gösteremem. Bundan dolayı da sizler için bunları dolduruyorum. Evet, adresinizi giriyorsunuz. Bu adresi de lütfen doğru girin. Çünkü belgeler gelecek sizin adresinize. Lütfen bunları da doğru girerseniz sizin için gayet iyi olacaktır. Evet, bütün bilgilerinizi girdiniz. Bunlar sizin için önemli. Evet, devam edelim. Burada da dediğim gibi bakın lütfen verify edin diye belirtiyor. Şehrinizi yazıyorsunuz ve state'inizi seçiyorsunuz. Bunlar neden önemli? Bunların önemli olması nedeni sizlere case sonunda bütün aşamaları bitirdikten sonra, onayı aldıktan sonra evinize bir tane yasal bir şekilde mail gelecek. Burada da şu yer alacak USCIS'ten onaylandığı ile ilgili official bir letter gelecek. Bunu da saklamanız gerekiyor. Şimdi eğer tabii ki de law firm'le yapıyorsanız bunu kendileri dolduracak. Çünkü siz başvuruyu yapmamış olacaksınız o durumda. Kendiniz yapıyorsanız da tabii ki de birisiyle yapmadığınız için no'ya tıklayıp devam edeceksiniz. Burada da dediğim gibi mailing adresi size soracak. Yine current adresle aynısını işaretleyebilirsiniz veya dediğim gibi başka bir mailing adresi vermek istiyorsanız burayı da seçip buraya da girebilirsiniz. Evet, geldik en can alıcı noktaya. En başında söylediğim DS 2019 formunun bilgilerini buraya gireceksiniz. Şimdi biz DS 2019 yeni version'ına göre bakacağız. Şimdi birinci SEVIS number. SEVIS number nerede? Burada. En üstte sağ tarafta yer alıyor. Bunu girdiniz. Program number. Bakalım program number. Hemen buradan buluyoruz. Program number. Box 2. Program number'ı da girdiniz. Purpose of form. Şimdi burada bunun içinde hemen DS formumuza bakıyoruz. Nerede? Burada. Hemen burada yazıyor.
Yani biz de buraya ne diyebiliriz? Diyor ki begin new your program. Hemen buradan da new programı işaretliyoruz. Begin date, end date. Buradan da gördüğünüz gibi hemen buluyoruz. Evet, burada üçüncü kısımda yer alıyor. Bunları da buraya giriyoruz. Ardından subject. Bunu da hemen bulalım. Bu da dördüncü box 4'da yer alıyor. Bunu giriyoruz. Numarayı buraya. Ve funding amount. Yani bu size hibenizi gösteriyor. Bu da neredeymiş? Burada. Beşinci kısımda yer alıyor. Evet. Tüm bilgileri girdiniz. Ve burada da diyor ki "Did any of your exchange visitor programs include the US government funds?" Biz tabii ki de bu olmadığı için buraya da no dedik ve ilerleyemedik. Çünkü ne diyor burada? 10 number. Devam ettik. Burada ne diyor? Is there any period of time in the US that not covered? Tabii ki de no diyorsunuz. Çünkü siz 12 aylık programla geliyorsunuz ve bu DS formunuz bunu cover ediyor. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada da bazı bilgiler var. Dependents visa ile ilgili. Tabii ki de J1'la gelenlerin çoğunda bu yer almıyor. Ondan dolayı no ve no olarak işaretleyip devam ediyorsunuz. Evet, geldik şimdi buraya. Pasaportunuz neden yanınızda olmasıyla ilgili işte gereken kısım burası. Buradan ilk girdiğiniz zamanı seçiyorsunuz. Hemen seçelim. Burayı Port of Entry, yani hemen mesela diyelim ki Virginia'da Dallas Airport'u şey yapacaksınız. O yüzden hemen bunu alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Dediğim gibi ben Virginia'yı seçtim. Burayı da girmenize gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi required demediği için zaten bunu işaretlememize gerek yok. Sadece bunları doldurarak burayı da devam ediyoruz. Evet, geldik diğer kısma. Burada da bildiğiniz gibi sizin Alien Registration Number'ınız yok. Çünkü bir Green Card'a sahip değilsiniz. Ondan dolayı burayı boş bırakabilirsiniz. I-94'u da buradaki agree dedik. Buradan girerek bilgilerinizi I-94'u bulabilirsiniz ve buraya da yazabilirsiniz. Evet, formu doldurduk. Kontrol için muhakkak yapmanız gerekli. Ne için başvuruyorsunuz? No objection. Statement, reason. Buraya tabii bir paragraf yazdınız. Lütfen burayı kontrol edin çünkü bazen kopyalayıp yapıştırdığınızda rakamlar veya tarihler uyumlu olmuyor. Yazdığınız, araya koyduğunuz slash veya noktalama bazen kayabiliyor. Onlara lütfen dikkat edin. Doldurduğunuz bütün bilgileri
Burada da dediniz ki bütün bilgiler doğru. Next dediniz ve next dediğiniz zaman size bir print package verecek. Şimdi bu print package'i verdiği zaman sizlere artık bir PDF karşınıza çıkacak. Bununla da işleminizi gerçekleştireceksiniz. Şimdi ilk aşama buydu. İlk aşamayı gerçekleştirdik sizlerle birlikte. Şimdi bakalım ikinci aşama. İkinci aşamada da ben sizlere bir örnek PDF'i göstereceğim. İkinci aşamada da gördüğünüz gibi bize bir PDF dosyası verilecek bu gördüğünüz örnekte. Sizlere de demiş olduğum internet sitemde, blogumda birinci ile üçüncü sayfada sizlerin neler başvuruda göndereceğiniz zaman neler gerektiğiyle ilgili. Burada gördüğünüz gibi application fee, bazı barkodlu sayfalar var ve buradaki bir sürü şeyi zaten ben sizlere Türkçe olarak açıklayacağım. Bunu göndermiyorsunuz. Bunlar çok önemli. Bakın bunlara işte dedim ya size, bu verilen PDF'i çok iyi okumanız lazım. Bunu birinci sayfaya göndermiyorsunuz. Geldik ikinciye. Bakın bu barkodlu sayfa. Bu çok önemli. Bunu saklıyorsunuz. Geldik diğer sayfaya. Burada da Application Instructions. Burada da sizin nereye göndermeniz gerekli dediği gibi şunu dikkatli şey yapın. Eğer Postal Service ile yani USPS ile gönderiyorsanız bu adrese gönderiyorsunuz. Ve bu sayfa neden önemli? Dediğim gibi işte burada en güncel bilgileri bulabilirsiniz. Ve bu sayfayı da koymuyorsunuz göndereceğiniz zarfın içerisine. Yani birle bu sayfayla üçüncü sayfa göndereceğiniz zarfın içerisinde yer almayacak. Ataç veya zımba hiçbir şey yok. Ve yani arkalı önlü print almayın ve sadece buradaki gördüğünüz kağıt boyutunu kullanın. Buradaki bilgiler de önemli. Şimdi application fee 120 dolar. Bunu da ben sizlere anlatacağım. Zarf hazırlama sürecinde USPS'ten nasıl money order yapacağınızla ilgili. Ya da diğer bilgiler yer alıyor. Devam edelim. Gördüğünüz gibi burada bilgiler yer alıyor. Bizim doldurduğumuz bütün bilgiler burada işte o sizin formunuzda, DS formunuzda 2019'da yer alan bilgileri buraya girmiştik. Evet, burada gördüğünüz gibi burada da diğer bilgilerin hepsi yer alıyor. Bakın bu lütfen olsun. Evet, geldik buraya. Statement of Reason. Şimdi mesela burada demişiz ki working as a front office agent açıklamışız. İşte ismini yazmışız. Nerede çalıştığını yazmışız. Hangi oteli yazmışız. J1 olduğunu yazmışız. J1'ın ne zaman başladığını, ne zaman bittiğini yazmışız. Ve 2 yıl kuralına tabi olduğunu belirtmişiz. Biz bir giriş yapmışız. Yani bu programın neden önemli olduğunu Ve neden kalmak istediğini de kısa bir geçişle, yani buradaki işte my employer and I feel that continuing to work in the US would enhance my hospitality and hotel management skills. İşte neden kalmak istediğini belirtmişiz. Amerika'nın da avantajlarından bahsedip ve burada da yine bir cümle daha nasıl bir kazanımlar elde edebileceğini söyleyip artık 2 yıl kuralını da kaldırmak istediğini burada belirtmişiz. İşte bu kadar basit. Hiçbir şekilde kasmanıza gerek yok. İçinizden gelen burada eğer öğrenci olarak kalmak istiyorsanız şunu yazın. Ben J1 olarak geldim. J1 olarak geldikten sonra burada bir yılımı tamamlayacağım. Fakat ben buradaki edindiğim bilgilerle akademik kariyerime devam etmek istiyorum. Bundan dolayı da öğrenci vizesine başvuracağım gibi devam edebilirsiniz. Amerika'daki üniversitelerin başarı oranları çok yüksek olduğundan dolayı burada kalıp akademik kariyerime devam etmek istiyorum ve İngilizcemi daha da geliştirmek istiyorum gibi söyleyebilirsiniz. Geldik buraya, third party barcode page. İşte bu en son sayfa, Büyükelçiliğe gidecek olan sayfa. Bunu da saklıyoruz. 1 ile 3. sayfada sizde kalacak. Bu kadar basit. Devam edelim bakalım. Bloğumuza geri geldik. Şimdi bakalım ikinci adımımıza başlayacağız. İkinci adımda Türkiye Cumhuriyeti Washington Büyükelçiliği Konsolosluk Şubesi'ne gönderilecekler. Şimdi burada en önemlisi başlamadan önce bunu bilmeniz gerekli. Türkiye'de herhangi bir borcunuzun olup olmadığına emin olmalısınız. Tabii bu borç bankaya olan bir borç değil. Bu borç devlete olan bir borç. Yani KYK, sağlık, herhangi bir ödeme, vergi borcu gibi. Bunlar. Şimdi bir ıslak imzalı Türkçe dilekçe. Bunu ben sizlere göstereceğim birazdan. Bir nüfus cüzdanınızın fotokopisi, internetten doldurduğunuz bu DS 3035 formunun en son sayfası, J1 evraklarınızın Türkiye postalanması için 31 dolar Embassy adına money order. Bunu da göstereceğim. Ve dediğim gibi USPS ofisinden yapabilirsiniz. Ve bu da çok kolay zaten, anlatacağım. Şimdi bu bütün evrakları topladınız. Ne yapıyorsunuz? Buradaki adrese gönderiyorsunuz. Dilekçe nasıl olacak? Hemen gösteriyorum sizlere. Tarihi buraya giriyorsunuz. Nereye olduğunu, nereye yazıldığını bu dilekçenin hemen buraya yazıyorsunuz. J1 vizemdeki 2 yıl kuralının kaldırılması amacıyla US State Department Waiver Review Division'a Başvuruda bulundum. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın J1 vizemdeki 2 yıl kuralının kaldırılmasına itirazı olmadığını belirtir olumlu cevap, yani no objection letter'a ihtiyacım vardır. Öğrenimim ve vizemle ilgili gerekli bilgiler aşağıdadır. Bu konuda gerekli işlemlerin yapılmasını saygılarımla bilgilerinizi arz ederim. Burada ikinci paragrafta üniversitenizle ilgili bilgiler veriyorsunuz. Herhangi bir alien registration, yani green card veya burada yasal kalma numaranızın olmadığını söylüyorsunuz. ABD'ye de ne zaman girdiğinizle ilgili burada tarihleri veriyorsunuz. Hangi havaalanından ve case file'ınızı burada da şey yapıyorsunuz. Hemen göstereyim neredeydi. Case file'da en başında zaten ilk dokümanda, sizde kalacak olan dokümanda yer alıyor. Bunu da buraya girdik. Türkiye'deki adresiniz, hemen buraya giriyorsunuz. İsminiz, soy isminiz, e-mail adresiniz. Bu e-mail adresi neden çok önemli? Çünkü sizlere mail olarak bilgilendirme yapılacak. Bu önemli. Amerika'daki adresiniz, telefon numaranız ve bu konuda gerekli işlemlerin yapılmasını bir saygılarımla arz ederim. İsim ve soy isminiz ve imzanız. İmzalamayı unutmuyorsunuz. Bakın hem burayı imzalamayı unutmuyorsunuz hem de o PDF'teki, evet bakın orayı unuttum. Hemen göstereyim size. İmzalamayı unutmuyorsunuz. Bakın tarih ve imza. Çok önemli. Dilekçemizi de doldurduk. Elçiliğe gidecek olan zarfı hazırlıyoruz hep birlikte. Şimdi zarfın içerisine bir ıslak imzalı Türkçe dilekçeyi koydunuz, imzaladınız. Nüfus cüzdanınızın fotokopisini koydunuz. İnternetten doldurduğunuz DS 3035 formunun en son sayfasını koydunuz. Third Party Barcode Page yazan. Bunu da koydunuz. Ve USPS'e gittiğiniz zaman hemen gösteriyorum. Böyle bir money order diyorsunuz ki gişeye gittiğiniz zaman money order yapmak istediğinizi, ne kadardı? 31 dolardı. 31 dolar olduğunu söylüyorsunuz. Size böyle bir çek veriyor. Buraya hemen yazıyorsunuz pay to. Nereydi? Turkish Embassy. Hemen onu yazıyorsunuz. Kimden? Sizden. Adresiniz, oranın adresi. Money order'da sorabilirsiniz imzayı da nereye atacağınız. Çünkü onu da çok önemli. Orada da zaten sizlere yardımcı olacaklardır. Size önerim hızlı gönderiyle göndermeniz, evrakların 1 veya 2 gün içerisinde ulaşması, böylelikle işleminiz daha hızlı sürecektir. Ve buradaki adrese evrakları gönderiyorsunuz elçiliğe. Elçiliğin aşaması 1 ila 2 ay sürüyor. Çünkü Türkiye'ye gidiyor, Türkiye'den buraya geliyor ve muhakkak ve muhakkak şuna dikkat edin. Maillerinizi kontrol edin. Maillerinize neden kontrol edin diyorum? Çünkü sizlere elçilik tarafından onay maili gelecektir. Ve burada da zaten ilk aşamayı atlamış olacaksınız başarıyla. Evet, bunu hallettiniz. Şimdi devam edelim.
Üçüncü adım. İkinci adımı başardık. Elçiliğe gönderdik. Şimdi de diğer bir zarfı hazırlayacağız. Bu da Department of State'e gidecek. Şimdi iki adet to self address stamped envelope'a ihtiyacımız olacak. Şimdi herkes burada kafası çok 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 karışıyor. Bakın gelin ben sizlere bunu çok güzel bir şekilde anlatacağım. Ben sizlere burada anlatmak istiyorum. Şimdi buradaki demek istediği iki tane dikdörtgen zarf alıyorsunuz. Yani bunun gibi bir zarf alıyorsunuz. Buraya ikisine de kendi isminizi ve adresinizi yazıp iki tane de pul yapıştırıyorsunuz. Yani burada dediği o. İki tane to self address stamped envelope yapıştırıyorsunuz. İki adet zarfın üzerine pullarınızın yerleştirilmiş ve ortasında isminizin, adresinin yazılı olması. Şimdi bu neden gerekli? Bu birinci envelope neden gerekli? Başvurunuz bittikten sonra bu orijinal olan bazı belgeleriniz sizlere geri gönderilecek. Ondan dolayı gerekli. Bunu lütfen unutmayın. Buradaki envelope 2 dediği şey ise sizin büyük zarfınız. Yani böyle göndermenize gerek yok. Küçük zarfta göndermenize gerek yok dikdörtgen. Çünkü bu first class, onu da göstereyim ben sizlere. Buradaki yer alan first class veya priority mail ile gönderirseniz hem gönderiniz daha çabuk gidecektir hem de takip etmek zorunda kalmayacaksınız. Gördüğünüz gibi bu büyük envelope. Gönderi yapacağınız envelope. Bunun içerisine iki tane bu dikdörtgen zarftan koyup pullarını yapıştırıp isminizi ve iki tane olacak bu zarftan. Ve bunu alıp işte bunun içerisine atacaksınız. Bu. Yani buradaki o kafa karışıklığı bu. Ardından DOS'e hazırlayacağınız 120 dolar değerinde money order. İsim, soyisim, telefon gibi bilgileri doldurun. Çünkü neden? Eğer bir karışıklık olursa diyecekler bu 120 dolar kime ait? İnternetten doldurduğunuz DS 3035 formunun ilk, üçüncü ve en son sayfasını çıkarıyoruz. Çünkü en son sayfasını elçiliğe gönderdik ve ilk üçüncü sayfası da açıklamalardı. Geri kalanını da koyup gönderimizi yapacağız. Pasaportunuzda kimlik bilgilerinizin ile fotoğrafınızın yer aldığı sayfanın fotokopisi, DS 2019'un formunuzun fotokopisi. Bu evrakları da zarfın içerisine, büyük bir zarfın, yani buradaki yer alan zarfın içerisine koyup ne yapıyorsunuz? Hemen bu adrese gönderiyorsunuz. Ben sizlere tekrar şu sayfayı da açmak istiyorum.
Neden? Bir de İngilizcesine bakalım. Hangilerini yapmışız? 120 doları gönderdik. Nereye? Department of State'e. Bunu yazdık. Include your name, date, place of birth. Bunları yazın. Additional page needs to be full, respond the questions in this form. Buradaki yer alan formdaki dediğim sayfaları koyuyorsunuz. Copy of the DS 2019'un fotokopisini koyuyorsunuz. Pasaportunuzun fotokopisini koyuyorsunuz. Ve dediğim gibi two self-addressed stamped envelope'u koyuyorsunuz. Bunu koyduktan sonra buradaki barkodlu sayfa da çok önemli. Bakın burada da zaten tik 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 atabilirsiniz. Neleri yaptık? Application fee koyduk. Barkodlu sayfayı koyduk. Diğer sayfaları koyduk. Bakalım bu neymiş? Evet, bu da şeyde pasaportumuzu koyduk. DS 2019'u koyduk. Statement of Reason da zaten bu formdaydı. Koyduk. İki tane envelope'umuzu da koyduk. Zarfımızı, yani küçük dikdörtgen olan koyduk. Ve başka da zaten gerekiyorsa onları da koydunuz içerisine ve bitti. Gördüğünüz gibi ikinci pakette sadece elçiliğe gidiyor. En son sayfaydı. Tamamladık. Bunu da gönderdik. Artık arkamıza yaslanıp beklemeye başlayacağız. Şimdi hemen bakmak istiyorum. Önemli bir bilgi var mı? Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada önemli olan. İlk önce evraklarınız dediğim gibi Türkiye tarafından inceleniyor. Türkiye tarafından incelendikten sonra elçiliğe onay geliyor. Elçilik de bu onayı Department of State'e bildiriyor. Size de bir e-mail geliyor. Bu e-maili aldıktan sonra da artık bu siteye girip beklemeye başlayacaksınız. Hemen onu size göstereceğim. Başvuru yaptığınız siteye tekrar giriyorsunuz. Bu sefer check the status diyorsunuz. Burada case number'ınızı ve bir daha case number'ınızı girip nasıl bir sayfa karşınıza çıkacak onu göstereceğim. İşte böyle bir size bir bilgilendirme çıkacak. Bu benim işte case'imden bir örnek. Burada işte aldıklarına dair receive, receive, receive. Ondan sonra no objection statement receive yer alacak. Daha sonra da recommendation sent. Nereye? USCIS'e gönderilecek. USCIS'de 2 ile 3 veya 4 hafta içerisinde sizlere bilgilendirme yapacak ve posta yoluyla bunu almış olacaksınız. Ben dediğim gibi burada da yazımda da belirtmiş olduğum hem elçiliğin bu sayfasına hem de Yeşil Kart formuna çok teşekkür ediyorum. Burada da bir blogumda yeni bir blog daha hazırladım. Sizlerden gelen en çok sorduğunuz 10 soru ve 10 cevabı yanıtlamaya çalıştım. Buraya da inceleyebilirsiniz. Burada da yararlı bilgiler bulacaksınız.
Ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğunuz ilgiye dair şu anki bloğum izlenme ve internet sitesine Google'a yazdığınız zaman 2 yıl kuralı kaldırma diye en üst sıralarda yer alıyor.
Ben bunu dediğim gibi sizlere kendi deneyimlerimi aktarmak için yazıya döktüm ve toparladım. Dikkat etmeniz gereken önemli unsurlardan bir tanesi muhakkak ve muhakkak imzalamayı unutmamanızdır. İmzalamayı unutursanız başvurunuz geçersiz sayılacak ve tekrardan başvurmanız gerekecektir. Bu en önemlisi noktadır. Eğer diyelim ki başvurunuzda bir form veya bir zarf unuttunuz veya pulu koymadınız. Hiç endişeye gerek yok. Hemen bir dilekçe yazıyorsunuz ve bu dilekçenizde de bu başvurunuzun bilgilerini ekliyorsunuz. Daha sonra da bir zarfın içerisine bu dilekçenizi, unuttuğunuz formu veya zarfı veya pulu ekliyorsunuz ve tekrardan gönderiyorsunuz. Ve hiçbir şekilde bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de ne kadar süreceği. Maalesef ki bunu tahmin etmek çok zor. Çünkü hiçbir kuralı yok bu sürecin. Yani A kişisi 4 ayda oldu, B kişisi neden 10 ayda oldu? Hiçbir şekilde bir açıklaması yok bu durumun. Ondan dolayı lütfen kendinizi strese sokmayın. Neden onunkisi önce geldi, benimkisi ben daha önce başvurdum ama halen daha bekliyorum diye. Lütfen kendinizi bu süreçte büyük bir sıkıntıya sokmayın. Süreç devam ediyor. USCIS'i beklemek durumundayız. Bana sosyal medya hesaplarımdan veya internet sitemden ulaşabilirsiniz. Başvurunuzda bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer bir videomda görüşmek üzere.